Evet arkadaşlar, günaydın. Otelden çıkış yapıyoruz Dubai'den. Abu Dhabi'ye gidiyoruz. Oradan geri uçacağız. Abu Dhabi'de gezeceğiz. Akşam uçağımız var saat 10'da. 10.55'te. Ama mail geldi, uçak ertelendi diyor. Bakacağız işte. Önce bir gidip Abu Dhabi havalimanına soracağız. Ondan sonra çıkacağız havalimanından. Biraz gezeceğiz. Geri havalimanına valizler hazır. Şimdi bakalım. Devam ki. Otelimiz böyleydi arkadaşlar.
It's fine.
Fine.
Thanks.
What is this?
I don't. This is yours?
No.
No.
<laughs> Bye.
At the Yellow Boat and Global Village.
Yeah, Global Village is nice.
Very nice. Yes.
Very very nice.
And in Deira
Yeah.
Neyse şimdi Eyüp'ü bekliyoruz. Eyüp para bozdurmaya gitti. Oradan da Malik. Ne diyorsun, uçak ertelenmiş.
Bilmiyorum, havalimanına gidip konuşmamız lazım ama inşallah ertelenir.
Niye?
Ne? <laughs> Bir gün daha dururuz işte, daha ne?
He?
Bir gün daha Abu Dhabi gezeriz. Güzel olur.
Değil mi? Otel her şey onlara ait oluyor.
Öyle mi oluyor?
Öyle oluyor.
Emin misin?
Eminim.
Ödemeyelim sonra ekstra. Ha?
Yok, aynı.
Ödeyeceksek burada kalırım.
He?
Ödeyeceksek burada kalırım.
Yok yok, aynı.
O zaman onlar ödesin. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Abu Dhabi'ye gidiyoruz, taksiye binip. Havalimanında bir soruşturacağız. Devam ki.
If you want taxi, have a seat, I will stop it.
Taksi, yes. Thank you. Adam ben sizin için durdururum dedi ya. Adama kalktırdım Eyüp. Çok sıcak dedim. <laughs> Ben duramam 35 derece dedim.
Ne? Nasıl dedin onu?
It's too hot dedim. It's taxi roofing dedim.
Öyle mi dedin?
<laughs>
Ha? Harbi mi?
İyi demiş miyim? Okay, no problem sir dedi.
Küfür etsen anlardı yani. <laughs>
<laughs> Thank you brother. Hello brother. Abu Dhabi Flughafen, Airport.
Airport.
Şimdi yola çıkıyoruz. Havalimanından. Bakalım bilet ne oldu. Tamam ka.
Aziz Allah. Evet Eyüp, havalimanına geldik. 5 gün boyunca maraton yapmış gibisin değil mi?
Maraton yaptım da yetmedi be.
İstanbul'dan Mardin'e koşmuş gibi değil misin?
Aynen.
Ha?
İyilikleriyle, kötülükleriyle Abu Dhabi'yi bırakıyoruz. Abu Dhabi'de bir şey yok fazla. Olay Dubai'de.
Değil mi?
Aynen. Manzil.
Gelin, gelin beyler gelin. Hanımlar gelin. Evet arkadaşlar, Dubai izinimiz bitmiştir. Buradan sonra Viyana'ya uçuyoruz. Abu Dhabi havalimanındayız. Havalimanına indikten sonra ilk günleri neler yaptık?
İlk günleri neler yaptık? İlk günleri ne yaptık?
Allah belanı vermesin. Hocam söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti bu.
Please remove your passport.
Kontrolden çıktık arkadaşlar. Şimdi gate 11'e. 11'e doğru yardırın bakayım.
Yavaş yavaş yürüyün, zamanımız var.
Aynen. Abu Dhabi'nin havalimanı da güzel duruyor arkadaşlar. Dıştan pek o kadar iyi durmuyordu. İçerisi güzelmiş. 9'u 55 geç uçağımız var. Saat gece 1'de de Viyana'dayız. 6 saat uçacağız. Ama 3 saat arada fark olduğu için Dubai'yle Abu Dhabi'yle Viyana'nın 3 saat gitmiş gibi olacağız. Ama 6 saat gideceğiz. Anladınız siz beni. Beni anladınız. Şöyle.
Yıkıldık.
Yıkıldık diyeyim. Olsun ya. Değdi mi yeğenim?
Gene geleceğim. İnadına geleceğim.
Değdi değil mi?
3 bis 61 diyor. Ama yukarı diyor. Biz sola gideceğiz aynen. Gate 11'e gideceğiz bu arada. Ece bunlar bizden dalga mı geçiyor ya? Evet arkadaşlar. Giyinmeye başlıyorlar. Viyana soğuk olduğu için burası 32 dereceydi daha yeni. Üstünü giyiniyor değil mi Eyüp?
Aynen. Bir ay hazırlık işte.
Viyana hazırlık değil mi? Kot pantolon mu çekeceksin? Jogger çek ya.
Joga mı çeksem acaba?
Joga çek oğlum, rahat rahat.
Gerçi bu da joga gibi ya. O da joga gibi aynı.
Ha o da iyi. Benim gibi o da değil mi? Göçtük buraya.
Ayakkabılarımı da giyeyim.
Uçağı bekliyoruz. Devam ki. Ha?
Kıyafeti niye değiştirdin diye olmaz daha sonra.
Kim diyor lan?
Neyse lan.
Delikanlı olmuşsun.
Adam olduk şöyle.
Kışlığını çekmişsin geri.
Bayramlığı giydik geri.
Lan bayramlı değil mi? Bitkisel hayata geri dönüyoruz.
Aynen.
5 gün milyoner gibi yaşadın. <laughs> 5 gün milyonerdik. Eyüp Bey değillerdi sana.
Aynen. Vallahi geç kalmasınlar, gitsinler, gezsinler, görsünler.
Ha?
Hayata bir kere geliyoruz.
Değil mi?
Ya ömür boyu çalışırsın, ev, araba falan için, ya da gezersin. Hangisini seçeceksin senin kararın. Hayat senin hayat.
Vay lan, bunun yanında da şimdi böyle düşüneyim gibi yap şöyle. Gözlerini kapat. Gözleri ha. Buna ben bir efekt koyayım. <laughs>
Ama
Thank you. Evet arkadaşlar. Otele gidiyor. Otelle lan. Viyana'ya geri dönüyoruz. Uçağa bineceğiz şimdi. Hello. Ya adam moruk delireceğim ya.
In case your device does not have a flight mode, it shall be switched off now and remain switched off for the whole duration of the flight. Laptops and any other large electronic devices shall now be safely stowed for takeoff, landing, and always whenever the seatbelt sign is on.
Evet arkadaşlar. Business class uçuyoruz. Biz yerde. Şöyle.
işte bilemedik ki. Wizz Air. Kesinlikle ilk sıraya almanız lazım arkadaşlar. Yok yan çıkış man çıkış hikaye o başka uçaklarda. Bu uçakta böyle %100 bir numarayı almanız lazım. Basıyorsun deremi alıyorsun.
Bir dahakisinde artık. Değil mi? Bir dahaki geldiğimizde.
Tabi tabi tabi.
Benim ortam sağlam. Yanım boş. Eyüp'ün şansına boş değil.
Ama ben kendi
Ama onu da yollayacağız.
elimdeki güçle onu kalktırıyorum arka tarafa. Bende bu iş.
Sana bırakıyoruz.
Az sonra görüşeceğiz havadayken.
Tamam haydi. Devam ki. Benden düşemez.
See you soon Abu Dhabi.
Bu arada arkadaşlar 5 saat 45 dakika uçacağız.
Çok rahatsız ediyor moruk.
Şimdi saatten ayarlayayım şunu. 5 saat 45 dakika sürecek. Devam ki. Bakalım gene oluyor mu? Aynen.
Ayağımın altı katır kutur ediyor. Bu uçakta bir şey var.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Devam ki.
Öyle.
Böyle saat kaç saat olmuş bakalım uçalım.
Egzersiz yapıyoruz şu an.
Bir saat olmuş.
Bak her yarım saat.
Evet, biz yatacağız.
Neyse.
Uyuyacağız artık.
Öğrenmenin yaşı olmaz. Onu diyelim bari.
Öğrenmenin yaşı olmaz. Bir yaşıma daha girdim diyor ya. Neyse devam ki. Viyana'ya yolcusuz kalmaz.
Ne oldu?
Hadi giriş yapsana.
Ne girişi? Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Dubai'den, pardon, Abu Dhabi'den Viyana'ya yolculuğu çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Dubai vlogumuz burada sonlandırıyoruz.
O değil oğlum, ne vlogu?
Ne? Vlog mu?
Abu Dhabi'den şeye gidiyoruz, Viyana'ya gidiyoruz. Öyle yapın.
Şu an eve gidiyormuşuz. Haberim daha yeni oldu. <laughs>
Abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın.
Bildirimi açık bırakın.
Aynen, beğenmeyi de hiç unutmayın, beğenmeyi.
Zil var ya, zil.
Ne kadar gururlandılar.
Evet arkadaşlar, az kaldı. Yattık kalktık. Çok az kaldı. Çoğunu atladık, azı kaldı. Eyüp daha uyuyor.
Batteries will be open only for the next 10 to 15 minutes, and also if you have any unwanted items, emergency area, please prepare them for the cabin crew to passing.
Bana bir şey gösteriyor.
Ne yapayım ben bunu şimdi, ne yapayım? Bunu görsen de görmesen de.
Erkeklerinden var.
Ha? Filmlerde oluyor ya böyle, aynı onun gibi.
Sisli bir iniş olacak.
Ne
Sisli bir iniş olacak. Çok sisli Viyana. Bakalım. Hakkınızı helal edin. Eğer bu videoyu göremezseniz hakkınızı helal.
Abo resmen sis içinde bir ana ya.
Yağmur yağmış herhalde. Helal olsun.
Tertemiz
Aynen.
Tertemiz yapıyordu değil mi?
Aynen.
Ama kuledekilerin
Çok iyi sürüyor.
İndik arkadaşlar. Sağ salim indik. Tertemiz.
teknoloji 7/24.
Evet.
Biz
Biz ya ama business class gibi geldim. Anasını satayım böyle gelmediysem. Ne?
Para var elimde.
<laughs>
Sana güvenerek çok hata yaptım. Bunu yine gösterdiğin için teşekkürler.
Güvenmeyeceksin oğlum. Güvenmeyeceksin. Bak biz ne kadar rahat geldik.
Aynen.
Sıkış sıkış geldiniz orada.
Bir dahakine sen yapıyorsun ihtimali falan. <laughs>
Bu da benim şansım ha. Bu da benim şansım.
Olsun, gidiş biz rahattık, geliş sen rahat.
Aynen. Bölgeye resmen binmemişler. Bize fake atmışlar resmen. Evet, yağmurlu bir... Önde. Evet arkadaşlar, 6 saat 15 dakika sürdü.
Çok kötü, belim var ya çok kötü.
Yoruldun mu Eyüp?
Evet. Kötü bir durumdayız.
Ha?
Perişan.
Saat kaç şu an?
Halsiziz. Aç. Susuz.
Burada 1:30 değil mi?
Burada 1,5, hava 11 derece. 35 dereceden geldik. Şu an demir bile soğuk geliyor bana.
Ceketlere giydik, ceketlere. <laughs> Şey.
Bak Ece'yle sırt sırta verdim, ısıtıyoruz birbirimizi. Delireceğim ya valla.
Yazıklar olsun Ece. Evet arkadaşlar, pasaport kontrolünü de geçtik. Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Evet Can.
He.
Kapanış olarak şu an Viyana'dayız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bu video özellikle senin kapatmanı istediğim için ve duygularını hissetmek istediğimiz için.
Vallahi çok güzel bir 5 gün geçirdik. Vallahi ne diyeyim, yorgunum. Saat gece 2. Dubai 3 saat ilerideydi.
3 saat farkı var.
Saat farkı var. Yani sabah 5 gibi geliyor bize şu an. Güzel günler geçirdik. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı da unutmayın.
Her şey için çok teşekkürler. Bir dahaki şeyimizde, izinimizde görüşmek üzere.
İzinimiz.